Kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hazırıma basıyoruz. Konuştuk, merhaba arkadaşlar. Brawl Stars.
O teyze sana bakıyor.
Evet. Girelim. <coughs> Hangisi benim ya? Bu benim. Ay, yeni indirdim bu arada.
Düşman var.
Nerede acaba? Düşmanlarımız nerede?
Buraya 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 gel beni.
Tamam, bir dakika. Çok ses var. Arkadaşlar yarın yenildi. <coughs> Arkadaşlar yarın canlı yayın var.
Aa! Yardım et, canım çok az.
<coughs> Ben öldüm.
Öldüm. Öldük.
Arkadaşlar yarın canlı yayınımız var. Yarın canlı yayın yapacağız. Lütfen canlıya katılın.
Evet. Hangi karakteri seçeyim?
Bilmem. Leon'u seç.
Leon'um daha açılmadı.
Ha, neyse böyle kalsın. Böyle kalsın.
Tamam.
Tamam, hazırıma bas.
Sonra da savaş topu oynayalım.
Anam. Belki hadi bas bas. Ha, bastın mı? Tamam. 100 oldu.
Başladı.
Çift hesaplaşma. Wow.
İstersen sen biraz gez. Ben insanları öldüreyim. Ben ölünce sen şey yap.
Yok. Yok, ben yapacağım. Ben de öldüreceğim. Ha, ben birisi gördüm de görünmez oluyor. Görünmez mi olur?
O Leon.
Ha, Leon zaten görünmez oluyor Leon. Ama ben Leon olsaydım kendimi görünmez yapardım. Allah!
Aha, bunu öldürüyorum.
Yıldız dur, ölme. <laughs>
Ölmem ölmem. Canım çok az ama. Bu salak vuruyor bana.
Dikkat et.
Dur şuraya zıplayayım.
6, 5, 4, 2, 2, 1.
Gel.
Geldim. Kimmiş benim kuzenime saldırıyormuş?
Şurada bir yerde.
Arkadaşlar yeni indirdiğim için çok az biliyorum.
Aa! Oha!
Oha, bağırma dur.
Oha!
Ne oldu?
Oha!
Öldürdüm.
Oğlum bir sürü can aldık.
Aa Yıldız. Az önce bir tane can gelirse ben alacağım ha. Çünkü benim canım 6, seninki 7. Aha.
Bilmiyorum neden böyle. Aha geldiler geldiler.
Geldi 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 geldi.
Düşmanlar. Nita'yı öldürdüm. Nita'yı al bunu.
Bekle dur, ben aldım.
Sen 9.
Ya sen niye on...
Bilmiyorum, biraz bug'a girdi. Normalde ikisinin de aynı olması gerekiyor.
Dur Yıldız, kalk kalk kalk.
Tam bunu da öldürdük, kazandık.
Bekle Yıldız, dur, onu alma, bekle.
Kazandık kazandık.
Ha tamam, kazandık mı? Ay. Arkadaşlar canlı yayında da sonra şey oynayacağız. Brawl Stars.
Şu an adı neydi?
Tekrar oynamaya bas.
Savaş topuna girelim.
Hayır, ben canlı yine girdim. Hadi hazırlama bas.
Hazırım.
Arkadaşlar eğer Roblox açık olsaydı Roblox oynayacaktık.
Evet.
Şu an Brawl Stars açık. Brawl Stars da kapanacakmış. İnşallah kapanmaz. Valla ben buna alıştım. Bugün indirdim.
Bir saat 1-2 saat önce indirdim. 1-2 saat de olmadı hatta.
Ha, orada birileri var.
Aha geliyorlar. Aha El Primo geldi.
El Primo, El Primo'ya karşı.
Aynen. Ay dur El Primo.
Geberteceğim, geberttim, geberttim El Primo'yu. Bunu da bu salak kızı öldürdüm.
Bekle dur be. <laughs> Küfür etme.
Tamam tamam. Ay, bir sürü can var, koş koş.
Bekle dur dur.
Bu aldı.
Ay Yıldız dur dikkat et.
Aa, öleceğim öleceğim, kurtar beni.
Aha ben öldüm.
Kaçacağım Allah kaçacağım.
Yıldız birisi geliyor. Dikkat et görünmez oldu.
Zıpladım zıpladım ben zaten.
Tamam.
Çabuk da hadi kaç saniye.
Bekle 4, 3, 2, 1, 0.
Aa, orada.
Dur Yıldız. Dur onu ben alayım. Benim bir canım var.
Aa bak şurada var bir tane kutu, benim peşimden gel.
Nerede? Ama kutuyu alma. Dikkat et.
Kutulardan can çıkıyor. Bu gerizekalıyı öldürsem ne iyi olurdu.
Ay yine öldürdü.
Öldürdük öldürdük.
Yıldız ben yine öldüm ya.
Öldü öldü öldü. Lan Nita geliyor, Allah belasını Nita.
Nita'yı öldür.
Dur kaçacağım. Nita'yı öldüremem, canım çok az.
Bekle dur ben şimdi geliyorum Nita'yı geberteceğim. Dur dikkat et. Dur.
Vur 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 Nita'ya. İki kişi bir arada.
Aha aha. Aha.
Kazandık.
Kazandık. Bir takımımız birinci oldu. Devama bas.
Nita'nın ayısı kaldı.
Arkadaşlar şu an dün Mersin'e geldik. Kuzenimle hemen Brawl Stars indirip oynuyoruz. Zaten kuzenim de vardı.
Hadi.
Çıkışa bastım ben. Ah tamam oluyor şimdi. Hazırım bas. Arkadaşlar o kadar sıkıldık ki canlı yayını açana kadar zaten doğrulamayı yaptım da fakat şey oldum. Direkt 24 saat içinde hazır diyor. Biz bekleyemiyoruz. O yüzden direkt videoyu açtık. Allah. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altını yolla. Leon Taiko. Aha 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 aha.
Dur şurada biri var, ona atlayacağım.
Aha aha. Yıldız dikkat et. Ha bak burada Armina mı?
Tamam tamam. Nita, Nita var, Nita var, Nita var, Nita. Nita'yı geberteceğim.
Aha herkes bizi saldırıyor.
Nita'yı gebert.
Aha öldüm.
Öldün.
Evet. Şimdi doğacağım.
Ah ben öleceğim galiba.
Dur dikkat et bak. Geleceğim şimdi.
Zıplamam gelmiyor ki ya.
Yıldız bak şurada şeyler var. Onları alacağım al.
Tam canları alıyorum zaten. Kaç saniye?
Aha geldim. Aha aha aha.
Öldür boyu, öldür.
Öldür sen de gel. Kız benim canım zaten çok az. Bak benim canım az da seninki çok.
Aa, öldürdük öldürdük. Aa bu kız, bu kız. Ben bu kızı sen zannettim he.
Yok ben değilim ki bu kız. Ben öldüm 7 saniye var.
Nerede o salak?
Şimdi 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kaçtı.
Burada burada.
Dur hayır o ben değilim.
Aa, burada bir kişi daha var.
Aha. Acele acele, benim canım 2 tane var. Ben çok oynayamam.
Öldürdük.
Aha.
3 tur bir arada kazandı.
Oy, birinci olduk. Akşam belki bir saat falan.
Çok iyi abi. Üf, üf.
Tekrar oyna. Ay arkadaşlar.
Dedi ki
Berçem.
Hı.
Ha Berçe.
Ha?
İşte telefonu bize ben nereye gitti? Anne bu bir telefonu.
Ha, tamam. Tamam bastım.
Babam.
Hayır, bekle.
Hazır ol, hazır ol.
Süper ID güvenlik. Okuyamadım. Bir şeye bakıyorum da.
Kaç saniyedir videodayız?
Bilmiyorum.
Kaç dakika sonra verecek?
10 dakika.
7 dakikadır oyundayız.
10 dakika sonra verelim.
Aha, birisi bana vuruyordu, en son anda kaçtı.
Dur, kutu buldum. Kutu gel, kutuyu at.
Dur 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 dur. Yıldız, bir canım var.
Tam senin de canın bir. Senin de canın bir.
Aha. Aha, evet.
Nerede düşmanlar? Ben göremiyorum.
Aha, ya Yıldız. Al onları acele.
Saat şimdi 1'e 10 dakika var.
Aa, bir sürü kişi saldırıyor bana. Şunu alayım. Tam
1'e 8 dakika var.
Allah belasını, bu içkili adam.
Dur, onu alma. Yıldız, onu alma. Ben sana onu alma demedim mi?
Aa, sende niye böyle oldu?
Bilmiyorum.
Aha, El Primo, El Primo'ya karşı en sevdiğim tur.
El Primo bir sene öldü, ben gideceğim, şey arayacağım. Aha, bir şey bana atıyor.
Öleceğim. Sakın ölme, sakın sakın. Sakın al, sakın bak.
Aha.
Ya.
Ya ben ne yapayım? Sen de ölüyorsun.
Gitmeseydin o tarafa.
İkinci olduk.
Neyse iyi, yine iyi.
Ay, dua et. 4 olmadık.
Aha.
Hayır.
100 altın kazandım.
Oha.
Dur, bir şey diyeceğim.
12.53.
Ha ha ha.
Allah.
Sana bir şeyler gönderiyorum.
100 altın.
Dur bak, ben sana bir şeyler gönderiyorum, sen görüyor musun?
Hayır, nerede?
Bak gönderiyorum.
Buraya mı basayım?
Yok yok.
Aa, 200.
Al, onların hepsi sana şu an gelir.
Anladım.
Hepsini alabilirsin şu an.
Yıldız şu an
Al onu, al al, kredi verdi sana. Baksana.
Bastım da bir dakika.
Kredi çok iyi. Nita almana yarar. Nita alacaksın.
Alayım mı?
Evet, şu an alabilirsin. Nita!
Aa.
Hadi Nita, hemen Nita seç. Nita çok güzel.
Nita'nın şeyi de mi var? Ayısı mı?
Evet. Ama El Primo da geldi sana. Gelecek ama.
Oha.
Gelecek. Şunların hepsini al, sana El Primo verecek.
Tamam. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu durdurmuşum meğersem.
Oh, neden yok
12.55.
Aa.
12.55.
5 dakika var.
Musa ne dinlemiyorum? He.
Tam bu sefer oldu.
Vermeyeceğim.
Osman sibe telefonu ne ki YouTube'dan telefonu YouTube'dan açıyor.
Kendine ne istersen burada aç işte.
Az sonra video paylaşacağım. Benim videomu izleyebilirsiniz.
Berçem, tamam kona xwa acele خلاص bitti.
Acele kalmadı.
5 dakika bitti.
Ne?
Şey gel. Bir dur. Liya basma.
Biraz var daha biraz.
Yakalaş. Belki 500 şey.
Vay be.
506 ver.
Aa kredi al kredi.
Wow, bana bir şey kredi.
Primo açılacak şimdi. Primo açılacak.
Wow!
El Primo.
Primo!
Sen El Primo mu kullanacaksın?
Evet, ben Primo kullanacağım.
El Primo'yu yükselt ama.
Görüntüyle تشتغلي.
Aa.
Şimdi siz konuşmuyorsunuz böyle.
Al bunu al.
Ay,
Berçem'e bir sürü şey geliyor.
Bir ver.
Ay bir dur, hayır.
El Primo yükselteceğiz.
Tamam, alabilirim.
Berçe ben babamla konuşacağım.
Olmuyor.
Sırf telefonu almak için değil mi?
Hayır hayır.
Hayır.
Babanla konuş.
Seçsene El Primo'yu.
Tamam, bir dakika. Seçtim.
Aa sen seçme.
Bize
İkimiz El Primo.
Ama iki kişi aynı El Primo seçemez.
Oyun başı. Ha, birden olamazmış.
O zaman ben değiştiririm tamam.
Ben de isteyeceğim. Ben Nita yapacağım.
Tamam. Hadi oynayalım o zaman.
Biraz daha oynayacağız, vereceğim.
Ben Nita'nın babası.
Arkadaşlar az sonra şey yapacağız. Ama ben 4 dakika bir
Neden?
Üf hadi oğlum.
Hadi.
Tamam, saat 15'te saat 15 dakika olduğunda çıkacağız.
Dönüyor.
Tamam sen durduruyorsun. Peki bak
Bu tarafa dönüyor.
Aha tamam, giriyoruz hadi Yıldız.
Televizyona gidiyor boşa.
biraz daha çevir. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Anne 15 dakika olunca vereceğiz.
Acele tamam.
Aha. Tamam, her ikimizin de iki canı var. Çoğularının hiç de canı yok. Ya da dikkatli olmalıyız. Ama
Gel bana yardımcı ol. Öldüm. Öldüm sakın sakın.
Aha.
Berçem sakın ölme.
Aha.
Git o canı al da. Al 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 o canı.
Canı da alayım da. Ay bu Nita çok yavaş oluyor.
Orada da var orada.
Bekle ben öleceğim.
Vur o kıza. Ayını mı çıkardın?
Evet.
Çok iyi oldu ayı.
Yıldız oynuyorsun.
Ama bak bu salak beni öldürdü. Ben şimdi hıncımı almaya geldim ondan.
Dur.
Ama canım çok az.
Primo. Dikkatli olmalıyız.
Canım çok az canım.
Aha, iki kişi bana geldi.
Aa!
İki kişi bana geldiği için ben öldüm.
Ben de öldüm. Senin çok canın vardı. Hepsi gitti ya.
Arkadaşlar şimdi gitmeliyim. Mersi, bay bay.
Biraz savaş topu oynayalım.